Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evinizdeki muskaları bulmanızı sağlayacak olan bir işlem yapıyorum. Bu işlem evinizdeki muskaların sizin önünüze çıkmanızı çıkarmayı sağlar. Öncelikle bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde dediğiniz gibi muskaların ortaya çıkmasını sağlar. Ve ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşan herkese ücretsiz bakım yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz kardeşlerim. Bizi takip eden Instagram'da herkese bu bakımı yapıyorum. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere düğüm büyüsünü anlatacağım. Düğüm büyüsü işlerinizin birbirinden bağlanması ve tamamıyla haklarınızın kapanmasını sağlayan bir işlem. Eğer böyle bir işleme maruz kaldıysanız nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdın telefonda ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında güzel bir yere gömün. Bu yaptığınız işlem yirmi yirmi beş gün içinde size birçok şeyi olumlu hale getirecektir ve üzerinizdeki olumsuzlukları kaldıracaktır. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye sorun. Üzerinizdeki büyüden tam emin olun. Ona göre bu işlemi yapın. Ercüment Hocam Instagram kanalı. Burada yazdığı gibi arkadaşlar. Bekliyorum.